Merhaba. Selam sabah faslını geçiyorum çünkü operasyon uzun. Ee, iki isimle beraberim. Buket Hanım sağ olsun bizi kırmadı. İşte Gökmen'i tanıyorsunuz zaten, avukatımız. Ee, burada bir modifikasyon yapılacak. Türkiye'de çok fazla kullanılan C Z yetmiş beş ve klonları ile ilgili. Ee, arkadaşlar bu bir yarış arabası gibi düşünün. Yani fabrika çıkışı yetmiyor bir noktadan sonra. Doğru mu Gökmen?
Doğrudur.
Bir takım önemli parçaların değişikliğiyle ilgili Gökmen'in şahsi çabaları var. Biz de işte poligona geldik. Çalıştırıcılardan Buket Hanım bizimle sağ olsun. Ee, bizi kırmadı. Kendi C Z'sini, C Z yetmiş beşini feda etti.
Evet, çeyizimden sizin için getirdim özel kutusunda.
Harika. Vedalaştınız mı Buket Hanım?
Vedalaştım. Gerçi Gökmen Bey olunca yani ve siz olunca her türlü güveniyoruz.
E, eyvallah. <laughs> Eyvallah. Ben şeyi sormak istiyorum Buket Hanım. Yani C Z bilmeyenler için ağır bir tabancadır, bir hizmet tabancasıdır. Niye bu kadar teknolojinin geliştiği bir yerde işte e, C Z'ye falan devam ediyorsunuz?
Şimdi öncelik, öncelikle tarz meselesi. Bayanların hepsi tabii küçük tabancalardan hoşlanıyorlar. Kibar olmasını istiyorlar. Ben daha çok böyle kendimi daha güçlü hissedeceğim bir e, güzelliğin yanımda olmasını istedim.
Harika. Harika. Tabii güzellikte farklı bir görecelik taşıyor. C Z bana göre takoz gibi bir silahtır ama ben on yıl taşıdım arkadaşlar. Müthiş bir hizmet tabancasıdır. Gökmen'cim şunu sana vereyim. Açılışı yapıyorum. Bismillah. Önce silahımızı Buket Hanım kontrol etti.
Arkadaşların
Evet.
Arkadaşların çoğunluğu neden C Z haricinde başka bir tabanca kullanmadığımı ya da başka bir tabancayla neden bir video çekmediğimi falan merak ediyor.
Evet.
Ee, C Z dediğimiz tabanca piyasanın orta hallice bir tabancası. Yani ucuz da diyemeyiz, pahalı da diyemeyiz. Zaten piyasadaki C Z yetmiş beşlerin çoğunluğu emekli kamu görevlilerinden, sivillerin adına ruhsatlandırılmış. Kısmen de zaman zaman makine kimya endüstrisi kurumu vasıtasıyla da sıfır satılan ürünler.
Evet.
Şimdi benim amacım e, ismimin bir firmayla yan yana gelmemesi ya da reklam yapıyormuş gibi algılanmamak.
Kısaca bu parçaların hepsi yerli C Z klonlarına da oluyor. Doğru mu? Birazdan yapacaklarımız.
Yerli C Z klonlarına uyar. Hani e, izleyicilerin çoğunluğu bilmez ama mesela e, şu üstümdeki taktik gömleğin e, esasen e, dizaynını yapan benim. Yani çok fazla silah parçası ya da silah prototipi üstüne falan çalışmalarım falan var.
Eyvallah.
Ama malumunuz bazı gizlilik sözleşmeleri nedeniyle ne firma ismi zikredeceğim, ne ürün zikredeceğim.
Tabii, tabii, tabii. Hiç gerek. Et, etik olmaz, etik olmaz.
Yani çok çok affınıza sığınarak e, e, milli tabancayla ilgili bir firmamızdan bir talep geldi. Onunla ilgili de bir prototip çalışmalarımız falan söz konusu oldu.
Harika, harika.
İki yıldır da ben bu sebepten dolayı e, videolarıma falan ara verdim.
Biliyoruz.
Şimdi yani şimdi neden C Z sorusuna gelecek olunca, birincisi C Z'nin modifikasyonu çok ucuz ve çok kolay yapılabilen bir tabanca.
Bilmeyenler de öğrensin tabii. Çünkü soruyorlar ya. Evet.
İkincisi piyasada bol. Üçüncüsü parçası da piyasada bol.
Harika.
Böyle olunca Benim gibi orta hallice bir atıcının ya da sivil bir kullanıcının gerek güvenlik gerek sportif e, faaliyetleriyle ilgili neredeyse bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumda olunca, yani bir e, tetik grubuna dört yüz elli dolar verebileceğim bir ürünü almaktan ziyade bir C Z almak benim için çok daha iyi oluyor. Hal böyle olunca
Atıl dulumda C Z'leriniz alınır diye ilanlarını hatırlıyorum.
yani defaten namlusu e, parçalanmış, kızak takımı da çatlak olmuş, gövdede başka sıkıntıları olan teknik mekanik e, C Z'leri toplayıp hani e, pert araba toplar gibi toplayıp modifiye yapıp arkadaşların falan kullanımına sunmuş olduğum doğrudur.
Tabii tabii. Hepsi toplandı.
Şimdi
Peki şöyle yapalım Gökmen'cim. Hani var ya yemek programlarında Buket Hanım da bilir. Evet Gökmen Usta, bugün bizim için neler yapacaksın? Bak.
e, Serkan Bey, e, izleyicilerimizden <laughs> gelen teveccüh parçaları tanıtalım arkadaşlar.
Parçaları bir tanıtalım. Evet. Bir kere bir kere balistik hiçbir parça olmayacak arkadaşlar.
Şimdi biraz sonra yapacağımız modifikasyonlarla e, ilgili olarak bir parça haricinde geri kalan parçaların tamamı benim kendi e, dizayn ettiğim ya da uydur kaydır yaptım, <laughs> yapmış olduğum parçalar olduğunu belirteyim.
Çok güzel.
Bunun kişi ve kurumlarla hiçbir ilgisi alakası yoktur. Hiçbir şekilde de e, bunların da şeyi yok.
Beni ilgilendiren esas kısım birazdan içeride deneyeceğim.
Balistik ne?
Ben şimdi Buket Hanım'ın tabancayı denedim.
Zaten silahı ben
Bir de after before yapacağız. Yani.
zaten e, silahı ben toparlayacağım.
<laughs>
E, Buket Hanım'la Serkan Bey'in e, beğenisine ya da kullanımına sunacağız.
Eyvallah. Ama ben parçaları gördüm. Evladım olsa eldivenle severim. Yani keşke bitseymiş.
Yok. Yok, o kadar da şey değil. Hani mesela arkadaşlarımıza şöyle sandığımızı yavaş yavaş açacak olursak.
<laughs> Tabii. Evet.
Arkadaşlar bu benim kendi dizayn etmiş olduğum çabuk e, silah çekmek için bir kılıf. Üstünde çıt çıtı filketesi vesaire söz konusu değil.
Kemer iki açılı.
Hem hem dik hem de birazcık daha öne yatık bir vaziyette e, kol boyuna göre silahın çekiş açısını diye ayarlamak isteyen arkadaşlarımız için dizayn etmiş olduğumuz bir şey.
Evet. Bu bir C Z kılıfı. Harika. Diğer parçaları görelim. Diğer parçaları görelim.
Diğer parçalarımıza yavaş yavaş geldiğimiz zaman hemen onlara da bir başlayalım.
Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar sadece C Z değil, işte yerli klonları da kapsıyor bu parçalar. Gökmen'in köklü anlaşmaları var.
Yine C Z yetmiş beş için yapmış olduğum metal kabze kapağı. Bu kabze kapağını birazcık daha e, yakından arkadaşlarımızın e, algılayabileceği şekilde bir göstermemiz gerekirse diye düşünüyorum.
Tamam. Bu arkadaşlar e, bu spor kabze kapakları e, böyle zımparayla eşittir yani, böyle neredeyse bir zımpara hissi verir adamın eline.
Aslında onun üstündekinin bir e, merdiven bandı olmadığını ya da bir zımpara olmadığını ben belirteyim.
Öyle diyorlar. Öyle diyorlar. Hani doku o hissi verdiği için diyorlar ki aa diyorlar yapı marketten zımpara almış diyorlar Buket Hanım. Kabzenin üzerine yapmış.
Ona benzer, bu merdiven bandına benzer ama e, yurt dışından ithal e, bir malzeme olduğunu belirteyim ben onu.
Evet. Evet.
Ve
O zaman el içine de zarar vermeyecek bir.
el içerisine de zarar vermeyecekler.
Doğru. Doğru. Doğru.
Şimdi
Görüntü olarak da gayet, tabii bunun farklı renkleri de var böyle.
farklı renkleri de olacak. Yakında da piyasada olacak zaten ama şimdi arkadaşlarımıza göstermemiz gerekirse bakın arkadaşlar. Tabancanın arka kısmından baktığımızda çok özür dileyerek yine malumunuz normal kabze kapağının kalınlığı ve bizim yapmış olduğumuz kabze kapağının kalınlığını değerlendirdiğiniz zaman
Hı hı. Bak şöyle göstereyim. Fokusa düşsün de. Odakladı mı? Tamam.
eli küçük atıcılar için ya da hanım arkadaşlarımız için hani çok büyük bir tabanca olma handikapını e, bertaraf etmiş olduğumuz, yine e, tutuş mukavemetini çok fazla artırdığımız ve ön taraftan da yine aynı şekilde bakılacak olursa da kalınlık ve kot farkı meselesinde şarjör tutucu düğmenin birazcık basık olması nedeniyle daha fazla ortaya çıkartan ve şu kısımda önemli bir boşluk yapmak suretiyle daha kolay e, şarjör takma, sökme, düşürme işlemini yapabilecek şekilde bir kabze kapağımız.
Evet. Kaymayı engelleyici tabii. Hı hı.
Yine tabi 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 tabi.
Diğer parçaları da tanıtalım da biz toplayalım, sonra da içeri gidelim.
Yine
Tanıt, tanıt bir parçaları bakalım.
arkadaşlar çift hareketli tabancalarda
Bunların hepsi sizin tabanca olacak Buket Hanım.
peki hepsini ben
<laughs>
Şu anda pastaya süsleme yapılacak gibi bir
şöyle bir alayım.
Ben yerinizde olsam giderken var ya, takılan geri alınmaz derim.
şey oldu.
Hepsine konun.
Hepsini ben şöyle alayım. Baktım bir şey olmayacak abi.
<laughs>
Ee, arkadaşlar bu C Z yetmiş beşin e, fabrika orijinali sportif horozu.
Evet. Hı hı.
Üstünde diskonnektör dediğimiz bu tetiğin sağmalı tetik olarak kurulması meselesinde tetiğin e, birazcık geriye doğru ölü bir boşluğunu alıp sonrasında düşürme hareketini yapmasını sağlayan parça.
Hı hı. Evet.
Literatürdeki adı da diskonnektör. Malumunuz bu diskonnektörün şekil yapısı itibariyle e, tetik boşluğu ya da ölü mesafe dediğimiz bir kısım şeyler var.
Abi bir saniye şöyle yapacağım. Şunu şöyle koydum, tamam mı?
Hı hı. Bu ölü tetik çekme mesafesiyle ilgili
Evet.
devam edeyim mi abi?
Evet abicim.
Hemen. Bu diskonnektör dediğimiz parça tetik e, ayağı mafsalı ya da onun e, baskısı suretiyle horozun geriye doğru kaykılması ve geriye doğru kaykılması ile ilgili baskı hareketini yapan bir parça bu.
Evet.
Yani horoz bu şekilde kurulduyken bu malzemeye gelen bir baskı nedeniyle horoz geriye doğru gider. S R dediğimiz parça şu pabuç aralarından kurtulmak suretiyle horoz düşürme ya da kurma hareketini yapar ya da kitleme hareketini yapar.
Evet.
Öyle izah edeyim. Yine Bununla alakalı diskonnektörün yurt dışından ithal edilmiş e, bir parçası. Şekil, ebat ve kalınlık nedeniyle kısmen arasında bir fark var. Bu C Z yetmiş beşin orijinali, şu Pre A modeli. Şuysa benim C N C'de yaptırmış olduğum daha bir farklı varyasyonda kalınlık ebat şekliyle biraz sonra göreceğiniz şekilde daha farklı bir e, kullanım alanı olan diskonnektör. Bunu da göreceksiniz arkadaşlar. Bu Shadow iki tetiği. Shadow iki tetiği biraz daha C Z yetmiş beş tetiğine göre yarım hilal yapısı biraz daha farklı. Kalınlığı biraz daha farklı.
Sadece açı mı Gökmen?
Açı ve kalınlık.
Anladım.
Yine bir ayar deliği olsa da biz onu kullanmayacağız zaten.
Evet.
Yine C Z yetmiş beşler için dizayn etmiş olduğum özellikle sportif atıcılıkta ya da poligon atıcılığında normal sürgü tutucunun hali böyleyken üstünde birazcık taşlama yaptım. Alt kısımdan yan taraftan kaynaklı bir metal saç yaptım. Üstüne de çift karışım bir e, tutkal vasıtasıyla da bir kalım yaptım.
Şu an prototip halinde olduğu için estetiği boş verdik. Biz sadece fonksiyona bakıyoruz.
Estetiği boş ver. Zaten şey gibi oldu. Şirin Baba'nın ayakkabısına falan döndü ama yapacak bir şey yok. Böyle olunca arkadaşlar silah kavrama esnasında e, sol el baş parmağını
Bakayım bir dakika. Buket Hanım, bunu böyle taşımak ister misiniz?
Merakla izliyorum.
<laughs>
<laughs> sol el baş parmağını dayama meselesinde ya da koyma meselesinde bir problem yaşadığımız bir tabanca.
Evet.
Haliyle kendisinin Picatinny rail dediğimiz aksesuar ray olmaması nedeniyle farklı e, ürünlerle ilgili hazırlanmış bu şekilde e, bir parçanın takılmasına müsait etmediği için bir sürgü tutucunun üstüne böyle bir şey yaptık.
Evet.
Böyle bir hem şarjör hem şarjörle ilgili gerdile baskısını yapabilecek şekilde hem de parmağımızı öne doğru uzatabileceğimiz şekilde bir özelliği söz konusu.
Göreceğiz.
Arkadaşlar
Evet, irca yayınlayacağım.
icra yayı şu şekilde göstereyim.
İrca mı, icra mı Gökmen Bey?
İcra.
Evet.
Haciz işlemi yapmasa da icra. Arkadaşlar bu benim lazerde kestirmiş olduğum bir silikon tampon. Bu e, firmanın kendi orijinal ürününde söz konusu ama gümrüktü, vergiydi, şuydu buydu, kargo parasıydı falan sıkıldığımdan lazerde kendim kestirdim. Öyle söyleyeyim. Böyle olunca buraya takmak suretiyle tabancanın e, atış esnasında ya da yoğun atış esnasında ya da antrenman esnasında değil, bileklere daha az e, baskı yapmasını, icra yayının etkisini kaybetmesi halinde de e, kırım ya da çatlama risklerini azaltan bir parça.
Diyeceksiniz ki bu ne? Dondurma gibi ya da işte şey çubuk şeker falan gibi diyeceksiniz.
Ona çok güzel şeyler uyduracaklar izlerken.
Arkadaşlar e, malumunuz pratik atışta bir hakemimiz olur, atış kontrolörü olur.
Sen uğraşma.
E, silahın muayene e, pozisyonuna getirilmesiyle ilgili bir durum söz konusudur.
Evet.
Ya da işte böyle elleriniz çok terler, çok kirlenir. Kapak takımını şu e, çentiklerden tutup geriye çekme meselesine bir zorlanırsınız.
Hı hı.
Burada da ise C Z yetmiş beşin boşluklu pim olarak bir iğne sabitleme pimi vardır.
Hı hı.
Bu iğne sabitleme pimine metlik diyeyim ben üç nokta iki milimetre kalınlığında metlik bir matkap tığının ucuna yine aynı şekilde o çift karışımdan bir macun yapmak suretiyle buraya çakılacak bir vaziyete getirdik. Çakılacak vaziyete getirince arkadaşlar şöyle gösterelim. Bunu takıp komple çaktığımızda parmağımızı takıp geriye doğru çektiğimizde muayene pozisyonuna rahatlıkla getirebileceğimiz, rahatlıkla kurabileceğimiz bir vaziyete getirmeye çalıştık. Öyle anlatayım. Şu emniyet mandalı durumunu izah edecek olursak arkadaşlar, horoz pabuçları fabrikasyon standardından birazcık daha düşürülüp tetik ağırlığı düşürüldüğü için e, iç kısımda bir mekaniksel bir hata söz konusu olur. Yani nedir? Emniyet mandalı devre dışı kalır. Emniyet mandalı devre dışı kaldığında C Z yetmiş beşlerde şu kısımda birazcık taşlama yapılması lazımdı. Serkan abiyle falan görüştüğümüzde bunları benim kendi yanımda getireceğimiz silahın orijinaline hiçbir zarar vermeksizin tekrar söküp tekrar toplayacağımızı belirtince onu da getir de dedi. Vakit kaybetmeyelim dedi. Sen sadece montajını yap deyince bunu da getirdim arkadaşlar. Şimdi e, silahın sökümünü ve montajını yapacağız. Ondan sonra da Serkan abiyle birlikte bunu iç kısımda poligonda deneyeceğiz arkadaşlar.
İnşallah. Eline sağlık. Hadi bakalım. Arkadaşlar tekrar merhaba diyorum. Bir ara verdik. Gökmen yapacağını yaptı. Ee, bütün o yaylar, parçalar değişti. Buket Hanım diyor vermeyeceğim diyor <laughs> bunları diyor. Öyle göndereceğim diyor. Şaka bir yana daha önce de birçok müsabaka silahı kullanmış biri olarak bu kadar kısa sürede modifikasyon görmedim. Emeğine sağlık. Çünkü daha silah kullanmamama rağmen e, silahtaki farklılıkları hissettim. Hasan abim de test etti. Kendisi çok e, yetkin biridir.
Aynen, aynen. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Yani.
Ya şu anki istinat boşluğu ve reset boşluğu ciddi anlamda bir fark yarattı ama bir de şimdi ateş edeceğim. Bu arada Gökmen'in geliştirdiği kılıfla beraberiz burada. Açıları falan burada. Gökmen Kydex sevmiyor. Polimer sevmiyor. Çiziyor değil mi?
Doğrudur.
Tabancalarımı. Bunu geliştirdi.
Doğrudur.
Bunu da bir deneyeceğim. Ee, bakalım Buket Hanım güzel olmuş mu olmamış mı kararı vereceğiz.
Ben beğeniyi size bırakıyorum. Kenara doğru geçiyorum. Sanki
Şimdi buna resetleniyor. Bak. Reset nerede gördünüz mü? <laughs> Eyvallah. Eline sağlık.
Teşekkür ederim abi, ne demek.
Çok güzeldi ya. Böyle ama bir de profilden bakmak istiyorum olaya. Vallahi söylenecek bir şey bulamıyorum Gökmen. Ellerine sağlık.
Rica ederim abi, ne demek.
Özellikle koyduğun o tampon sistemi var ya. Onunla ilgili bir tez yazılabilir. Çok müsabaka silahı kullandım ama bundan aldığım tat başka bir şey oldu ya. Ya seviyoruz C Z'yi. Buket Hanım güzel olmuş, hiç merak etmeyin.
Teşekkür ediyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Farklı silah modifikasyonlarıyla ilgili de falan da tekrar aydınlatmaya devam ederiz. Nasıl olsa Hasan abim de buradan desteğini esirgemiyor bizlerden. Poligonist sağ olsun tüm silah severlerin dostu.
Videoyu kesme derim abi.